Muş'ta etkisini sürdüren sağanak nedeniyle bazı tarım arazileriyle bir kaz çiftliğini su bastı. Hasköy köyünde ev ve çiftliği su altında kalan İshak Sönmez eve giriş çıkış yapamadıklarını söyledi.
Altyapısı olmadığından dolayı menfezler suyu kaldırmıyor. O yüzden şu anda yine tekrar su altında kalmışız. Zorlanıyoruz tabii. Şu anda zaten gördüğünüz gibi hem eve giriş çıkış yapamıyoruz. Çocuklar evde şu anda mahsur. Yani bir yarım saat daha demek ki yağmur sürmüş olsa evin içi ve komple su dolacak.
Muş Alparslan Üniversitesi Afet Yönetim Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Doktor Öğretim Üyesi İskender Dölek de su altında kalan Muş Ovası'ndaki kaz çiftliği ve bazı alanlarda incelemelerde bulundu. Dölek bu dönemde etkili olacak yağışların Muş için sel, taşkın ve heyelana yol açabileceğini söyledi.
Gece yarısı Muş'ta başlayan sağanak yağış sabaha karşı özellikle Muş Ovası'ndaki tarım topraklarının büyük bir bölümüyle yine ovada yer alan hayvan çiftliklerinin büyük bir bölümünün sular altında kalmasına neden oldu. Özellikle Mart'tan başlayıp Haziran'a kadar geçen devrede yağışın %30'dan fazlasının düşecek olması bu dönemi Muş için sel, taşkın ve özellikle heyelanlar açısından kritik bir döneme getiriyor.